Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz proje Kaspa projesi. Bu projede arkadaşlar yüksek güvenlik önlemleri ve daha düşük işlem süreleri bizi bekliyor olacak. Aynı zamanda arkadaşlar Kaspa projesinde daha yüksek verim elde edilen transfication yani transfer işlemlerini de gerçekleştirebildiğini bizlere belirtiyor. Bunları bugün inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Kaspa projesinin bloğun ötesinde olduğunu görüyoruz ve Kaspa dünyanın en hızlı, açık kaynaklı, merkezi olmayan ve tamamen ölçeklendirilebilir bir projesi olduğunu bizlere belirtmiş arkadaşlar. Katmanlardan oluşuyor. Katman birde dünyanın ilk bloğu, D A G ve paralel blok ve hızlı bir şekilde sağlam bir iş kanıtı motoru olduğunu, üzerine inşa edildiğini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve Kaspa'nın arkadaşlar bizlere asıl olarak sunduğu yüksek güvenlik önlemleri ve bunu da birazdan inceleyeceğiz. Biraz daha aşağı geldiğimizde e, burada Kaspa'nın hızlı ve kolay bir şekilde satın alımını nasıl yapabildiğinizi bizlere gösteriyor Topper e, üzerinden. Kaspa sitesinden Upload Fiat Crypto Online Topper'ını entegre ederek Kaspa topluluğunu artık ağın yerel para birimi olan, yani Kaspa token'ının e, token para birimi olan Kas'ı siteden satın alabiliyorsunuz ve bir Web üç e, çözümünü keşfetmek ister misiniz diye de bir bize link bırakmışlar. Daha detaylı bilgi için arkadaşlar. Bu arada videolarımda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirteyim. Eğer e, projeyi beğendiyseniz siz de gelip kendiniz daha detaylı şekilde incelerseniz sevinirim. Videonun e, sitenin açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bir bakışta Kaspa diyor. Bu kısımda da arkadaşlar Kaspa nasıl işlediğini ve güvenlik önlemlerinin nasıl arttırıldığını görebilirsiniz. E, bu gerçekten güzel bir sistem. Yani aynı zamanda hem güvenlik önlemleri artarken gördüğünüz gibi bu çaprazlama e, dal sistemiyle hem güvenlik önlemi artıyor hem de işlem süreleri kısalıyor arkadaşlar Kaspa sayesinde. E, bir bakışta Kaspa diye burada bunlardan bize bahsetmişler. Blok zamanı bir saniye olarak da kısaldığını gösteriyorlar, yani bir saniye olduğunu. Max tedarik ve pazar sınırının birkaç milyonda olduğunu görebiliyoruz. Teknik konuşma yayınlamışlar. Buraya gelip siz de inceleyebilirsiniz. Teknik incelemeleri var. Ghost D A G olarak geçiyor arkadaşlar bu sistem. Aynı zamanda Dark Knight tekniği de e, incelemesini yayınlamışlar. Ghost D A G tekniğiyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da e, süreyi kısaltıyorlar ve güvenlik önlemlerini yükseltiyorlar. Gayet başarılı bir e, yöntem arkadaşlar bu Ghost D A G dedikleri yöntemde. E, Kaspa bunu gayet güzel yapmış diyebiliriz. En son duvarları alın diyor. E, Kaspa web ve mobil cüzdanda da mevcut gördüğünüz gibi arkadaşlar. App Store ve Google Play'den de indirebilirsiniz. E, Android ve Apple cihazlarınız için.
Kaspa web cüzdanını bugün piyasada bulunan en kullanıcı dostu ve güvenli cüzdan olduğunu, basit ve kullanımı kolay arayüz ödeme göndermenizi ve almanızı kolaylaştırdığını bizlere belirtmiş. K D X e, işlem yöneticisi bir masaüstü işletim sistemi ortamında çalışırken de e, Kaspa tam düğüm yazılımını ve Kaspa cüzdanını sıfır çaba kurulumunu ve yapılandırmasını sağlıyor. Bunu da bizlere belirtmişler arkadaşlar. E, burada komutta hatta komut hattı ve cüzdan hakkında bilgilendirmeler var. Komut satırı cüzdanı çekirdek Kaspa düğüm yazılım paketinde bir parçasıdır ve çekirdek ekip tarafından korunur diyor. Yani çekirdeği de merak etmeyin, korunaklı diyor. Bu cüz, e, zincirde zincirin e, başlangıç noktası da gayet güvenlikli diyor. Güvenlik önlemlerinden bahsetmişler. E, burada dApps ile ilgili e, bakın gördüğünüz gibi yönlendirmeler var. E, aynı zamanda açık kaynaklı kripto cüzdanı olduğunu, milyonlarca insanın güvendiğini de bizlere söylüyorlar. E, bu arada açık kaynaklı bir kripto cüzdanı arkadaşlar. Bu şekilde bile çok güven, güvendikleri için zaten açık kaynaklı yapıyorlar. E, bunu da zaten e, eğer takip ediyorsanız e, bu güvenlik önlemlerine güvenmeyen projeler kaynaklarını açığa, halka açık şekilde yayınlamazlar. E, burada en hızlı işlemler anında olay, onay yani hızlı onaylanıyor. Ölçeklendirilebilirlik ve verimli iş kanıtı, güvenlik BlockDAG olarak bizlere sunmuşlar. BlockDAG zaten sisteminde görselle bizlere çok şekilde, güzel şekilde anlattılar ve güvenlik kısmı da çok güzel bir sistemle korunmakta. Ee, en hızlı işlemler diyor. Bu kısımda arkadaşlar Kaspa'nın BlockDAG ağı e, defteri kebire işlem göndermek için her saniye birden fazla blok oluşturuyor ve on saniyede tamamen onaylanmış işlemlerle birleştirildiğinde Kaspa günlük işlemler için idealdir diyor. Ve burada hızından bahsediyor arkadaşlar. Anında olay onayla. E, Bitcoin'de yüzlerce kat daha hızlı olacak şekilde tasarlanmış ve her Kaspa işlemi bir saniyede e, ağ tarafından görülebilir ve her işlem ortalama on saniye içinde tamamen doğrulanacağını bizlere belirtiyor arkadaşlar. Kaspa gerçekten zamandan tasarruf da sağlıyor. E, zaten günümüzde istediğimizde bu token transferlerinde vesairede de e, hızlı olması arkadaşlar. Çünkü bekleyip geçip geçmediğini sürekli kontrol etmek insanın canını sıkabiliyor. Bu da gayet güzel bir çözüm üretmişler. E, ölçeklendirebilirlik kısmına da şöyle bir değinelim. E, ölçeklendirebilirlik sorununu saniyede birden fazla blok üretim ve onaylama yeteneğiyle çözüyor. E, bu saklı ispat ağlarında görüldüğü gibi güvenlik ve ademi merkeziyetçilik ile ilgili bir değiş tokuş ile birlikte gelir diyor. Değiş tokuşla ilgili bir e, söz konusu değinmişler yani burada. Daha fazla bilgi edinebilirsiniz kısmına tıklayarak siz de detaylara erişebilirsiniz. E, veriminden de bahsediyor. Biraz daha aşağı geldiğimizde Kaspa borsalarını görüyoruz.
K A S token paralarını mı satın almak istiyorsunuz? Aşağıdaki merkezi ve merkezi olmayan borsalar arasında seçim yapın diyor. Gördüğünüz gibi bir sürü borsa üzerinde işlem görmekte. KuCoin'inden e, M E X C borsasına, CoinGex'ine, Gate nokta i o'suna, Bybit'inden Bitget'ine hepsi neredeyse var arkadaşlar. Çoğu platformda gördüğünüz gibi işlem görüyor. Bytes nokta com'da dahil. E, burada e, yasal uyarı da vermişler. Lütfen listeden üçüncü taraf hizmetlerinin Kaspa tarafından onaylanmadığını ve yalnızca bilgi amaçlı verildiğini unutmayın. Lütfen kendi araştırmanızı yapın ve kontrolünüz dışında olduğu gibi herhangi bir üçüncü taraf hizmetlerini kullanırken dikkatli olun diye e, belirtiyor. Bu da tabi yanlışlıkla fake, yanlış bir siteye girmeyin, buradaki borsa sitelerine gireceğim derken diye e, sizleri de uyarmış katılımcılarını. E, burada bir uyarı daha yapıyor. E, burada Kaspa haberlerini görüntüleyebiliyoruz. Sitenin alt kısmında güncel haberlerini gösteriyor bize. yirmi beş Ekim'de yer almış, yayınlanmış bir e, haber. Kore borsasında listelenmeye başlandığını bizlere de duyurmuş. CoinOnNet'da listelendi diye bakın burada da gördüğünüz gibi Japonya, e, Japonya'da da listeleniyor sanırsam. Gelip buradan işte dediğim gibi haberleri kendiniz daha detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda X'te de mevcutlar. Ona da bakacağız sosyal medya hesaplarına. E, Community'de katılın ve takip edin demişler ve bize community linklerini bırakmışlar arkadaşlar. Bu kısımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi linklere de ulaşabiliyoruz. Açık kaynakları, kaynak kodlarını. E, şöyle gelin Twitter adresine bir bakalım. Yani yeni adıyla X adreslerine. Bu kısımda da arkadaşlar GhostDoc protokollerinden de bahsediyorlar aynı zamanda. E, Twitter adreslerinde, yani X adreslerinde. E, at Kaspa Currency olarak geçiyor e, X'te de. Aktif olarak tweet paylaşımında yapıyorlar gördüğüm kadarıyla bakın. Aynı zamanda gelip buradan takip edebilirsiniz. Güncel haberlerden de haberdar olabilirsiniz. Binance ile ilgili bakın burada bir e, duyuru da yapılmış aynı zamanda listelenme ile ilgili bir duyuru sanırsam. Daha detaylı bilgi için gelip siz de e, yakında demiş ve tarihleri de belli. Gelip daha detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında linki mevcut. Burada da Telegram adreslerini görüyoruz. Kaspa Official Telegram. Burada otuz beş bin takipçileri var gördüğünüz gibi. Siz de gelip Telegram adreslerine katılıp e, aynı zamanda chat'e de dahil olabilirsiniz. Buradan da güncel haberlerden ve diğer insanların düşüncelerinden de haberdar olabilirsiniz. Telegram linklerini de açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar son olarak e, Kaspa projesinde madencilikle ilgili de e, bir sayfa var. Buradan da arkadaşlar madencilik nasıl yapılıyor ve de e, bireysel madenciliği desteklediklerini, BlockDAG sisteminin mimarisi olduğunu e, gösteriyor bizlere.
Pazar paylarını vesaire blok ödüllerini de bizlerle paylaşmışlar. Burada Kaspa'nın madencilik kısmında gelip siz de eğer meraklıysanız, ilgileniyorsanız mining ile de ilgilenebilirsiniz. E buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.